Arkadaşlar merhaba tekrar. Bu videomuzda da yeni bir 3 boyutlu model örneği çizeceğiz. Yeni parça açıp çizimimize başlıyoruz. Açıklamalar kısmında videonun arkadaşlar videodaki teknik resmin linki var. Oradan bakıp siz de çizebilirsiniz. Üst düzlemde bir çizim açıyoruz. Merkez dikdörtgen, merkez orijin, uzun kenarı 92, kısa kenarı da 68 olmak üzere dikdörtgenimi çiziyorum. Ölçümlendirmem tamam. Çizimden çıkıyorum. Unsurlara geliyorum. 18 mm bir kalınlık vererek modelimi oluşturuyorum. Tamam. İkinci olarak bu yüzeye bir çizim açıyorum. Buna dik bakıyorum ve buraya iki tane daire çiziyorum. Birisi burada olsun. Birisi de burada olsun. Bu çizmiş olduğum daireler hem birbirine eşit olsun diye CTRL'ye basarak seçiyorum. Eşittir diyorum çapları. Aynı zamanda merkezlerini de seçiyorum ve bunları da yatayda aynı eksende diye ilişki tanımlıyorum. Şurası 20 mm. Merkezden sağ köşeye uzaklığı. Burası da 28 mm olsun. Dairemin çapı 16 olacak. 16 diyorum. Ve şuraya uzaklığı da merkezimin şu kenara uzaklığı da 20 mm olsun. Evet, ölçüleri şöyle dışarı taşıyalım. Şimdi ne yapacağız? Kesme işlemi yapacağız. Tümünden ölçülendirmeyi tamam dedik. İzometrik bakalım. Unsurlar ekstrüde kes diyoruz. Tümünden diyoruz.
Tamam diyoruz. Evet. Görmüş olduğunuz gibi kesme işlemi de tamam. Şimdi çizimimize bakıyoruz. Teknik resmimizde şuradaki dairemizi çizdik. Evet, şu yüzeye bir çizim açıyoruz arkadaşlar. Normal bakalım. Evet, çizgi komutunu alıyorum. Şuradan şöyle bir çizgi çiziyorum. Ve şöyle geliyorum. Akıllı ölçülendirmeye geliyorum. Şurası 6 mm olacak. Ve bu çizmiş olduğum ilk doğru da 53 mm olacak. Bunları düzenliyorum. Şuradaki doğrum da şurası da 63 mm olacak. Teknik resme bakarak bunları çiziyorum arkadaşlar. Açıklamalar kısmında teknik resmin linkini bıraktım. Oradan da siz de bakıp çizebilirsiniz. 18 bir radyus vereceğiz. Şu köşeye. Şuraya bakın arkadaşlar. 18 mm. Tamam diyoruz. Şimdi öteleme yapacağım. Offsetleyeceğim yani. 12 mm öteleyeceğim. Bunu ve tersine. Burayı da seçiyorum. Şimdi bu çizmiş olduğum geometrimin açık olması nedeniyle kapatıyorum açık uçlarını. Buraya bir çizgi çiziyorum. Ve tekrar geliyorum. Buraya bir çizgi çizerek geometrimi kapatıyorum. Alt köşeye 6 mm radyus veriyorum. 6 milim. Tam da şuraya. Tamam diyoruz ve bu çizmiş olduğumuz çizimimizi çıkalım buradan. Çizimimizi katı oluşturacağız. Teknik resmimize tekrar bakıyoruz. Kaç milim gidecek? 92 mm gidecek. Şu yöne 92 mm katı oluşturacağız.
Evet, bu çizimimizin bakın burası açık kalmış. Arkadaşlar bunu kapatalım. Çizimi düzenle deyip şuradan şöyle kapattık. Ve bu çizimimize tekrar geliyoruz. Eksi üzerine katı oluşturma deyip ne kadar ters yönde 92 mm teknik resme bakarak katı oluşturuyoruz. Teknik resmimize bakarsak arkadaşlar şu köşede 6 milimlik bir radyüsümüz var. O yüzden biz ne yapıyoruz? Radyüs diyoruz. Kaç milim? 6 milim. Nerede? İşte tam da şurada. Bakın radyüsü ve bu hale geldi. Bakalım. Evet, bu yüzeye şimdi biz çizim açıyoruz. Buna dik bakalım. Evet, buraya 80 milimetre çapında bir daire çizelim. Evet, şimdi ilk olarak bu çizmiş olduğumuz daireye ilk ekstrüzyonumuz 37 mm yukarı yapacağız. Şurası 37 mm olacak. Buradan yön 2'yi de aktif hale getireceğiz arkadaşlar. 92 değil 18 mm ekstrüzyon yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi bu hale gelecek ve tamam diyoruz. Resmimize bakıyoruz. Evet, bu yüzeye tekrar bir çizim açıyoruz. Tam merkezine çapı 40 milim olan bir daire çiziyoruz. Akıllı ölçülendirme. Çapımız ne kadardı? 40 milimetre. Yine teknik resme bakın arkadaşlar. Açıklamalar kısmında linki var. Oradan bakarak siz de kolaylıkla çizebilirsiniz. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Tahmin ettiğiniz gibi keseceğiz bunu. Ekstrüzyonla keseceğiz. Çizmiş olduğumuz en son çizimi tümünden diyoruz. Bakın tümünden dediğimiz zaman bütün şeklimi aldı. Ve tamam diyorum. Teknik resmimize bakıyoruz. 14 milim, 42 milim bir radyüsümüz var. Feder. Evet, oraya çizelim arkadaşlar.
Düzleme bir çizim açıyoruz ve sağ düzleme şöyle CTRL 8'e dik bakıyoruz. Evet, çizgi komutunu kullanıyorum. Bakın tam da şuradan bu şekilde bir doğru çiziyorum. Sola doğru gelip şununla birleştiriyorum arkadaşlar. Milimetre olacak. Bu ilk çizdiğim doğru. Şöyle ölçülendireyim. 24 milimetre. Ve bakın burası da 1 milimetre olacak. Şununla şunun arası da 1 milim olacak. Evet, bunu da yukarı kaldırıp düzelttim gördüğünüz gibi. İki çizgiyi seçip bunu yardımcı olarak tanımlıyorum. Tamam diyorum. Bu çizmiş olduğum çizgiyi. Radyus değerim ne kadardı? 42 milimetreydi. O yüzden burası da 42 milimetre olarak ölçülendiriyorum. Evet, şimdi çizimden çıkayım. Modelimize bakalım arkadaşlar. Burada daha önce de öğrenmiş olduğumuz feeder komutunu kullanacağız. Her iki tarafa da kaç milim bakıyoruz hemen teknik resmimize. 4 milim. Bakın burada malzeme tarafına doğru çeviriyoruz ve tamamlıyoruz. Evet, radyusumuz oradaki 42 milimetreydi. Buraya bir radyus atalım. Nereye? Bakın tam da buraya işte. Ne kadar? 42 milimetre. Tamam diyoruz. İşte bu.